Caminin her detayı incelikle düşünülmüş. İşte bu makette o ihtişamı yakından görmenizi sağlıyor. Küçük bir model ama içinde koca bir tarih saklı. Burada ise asırlık el yazması Kur'an-ı Kerimler var. Her biri sabırla yazılmış, kuşaktan kuşağa taşınmış bir hazine gibi. Yakından baktığınızda her harfte bir emeğin izini hissediyorsunuz. Burası da Kul Şerif Camisi'nin üst katı. Geleneksel İslam mimarisiyle modern tasarımın buluştuğu bu alan hem ziyaretçilere geniş bir perspektif sunuyor hem de caminin ihtişamını daha yakından hissettiriyor. Cam kubbeden süzülen ışık buraya mistik bir atmosfer katıyor. Burası aynı zamanda caminin ibadete açık olan kısmı ve namaz vakitlerinde cemaat burada ibadet edebiliyor. Ve şimdi Kul Şerif'e veda edip